Burası tamir olacak. 1, 2, 3, 4. Fırladıktan sonra nasıl tamir edeceğim?
Halılar yıkanıyor, güneşleniyor. Önce su havuzlarında steril hale getiriyor, mikroplardan arındırılıyor. Mikroplardan arındırılmış halı güneşe konarak bir molekül yün, bir molekül boya tanesiyle birleşik uzun boyalı yün haline geliyor. Bu halılar boyanırken endikatör dediğimiz aracı maddeler bulunuyor. Bu aracı maddelerden, yağlardan ve kirlerden temizlenmesi için, <laughs> evet, yan şeylerden temizlenmesi için güneşe konuyor. Halılar ilk önce güneşte sıcağın etkisiyle bütün yabancı maddeler yumuşuyor. Sonra geceleri burada çok soğuk olduğu için çiğ, kırağa düşüyor yani, çiğ düşüyor. Sabahları geldiğiniz zaman, elinizi sürdüğünüz zaman halılar sanki ıslakmış gibi oluyor. Sonradan öğlen sıcağında yine bu şeyler giderek, buharlaşarak bu sular mikroplarla birlikte halıdaki yabancı maddeleri temizliyor. Yün artı boya olan molekül haline geliyor. Bu şekilde bizim burada işlediğimiz halı ve kilimler Anadolu'da çeşitli yerlerde, Türkiye'nin her tarafında yapılmış kök boya halı ve kilimler. Bunların içerisinde sentetik, yani kimyasal olan halı ve kilim yok. Hepsi sentetik, hepsi kök boya ve yün, doğal. Bunların hepsi el işlemesi. Burada makine işlemesi bir tane halı yok. Hepsi doğal, organik yün halılar. Biz genelde Amerika'ya satıyoruz. Avrupa'da az miktarda gidiyor. Güney Amerika, Afrika, Avustralya, oralara da satıyoruz.
Mallar biliyorsun önce güve var. Haşerelerden korumak için ilk önce sırtları yakılıp dezenfekte edilip yıkandı. Güneşe atıldı. Birden yağmur yağmadan önce biz malı topluyoruz. Zaten hava meteoroloji takip ediyoruz. Hava yağıştan bir gün önce, iki gün önce malı topluyoruz.